Arkadaşlar biz köye gelmiştik ya, şu an köydeyiz. E, abone olursanız sevinirim, beğenirseniz sevinirim. Çünkü e, bizim İstanbul'a gitmemize çok az kaldı. E, şu an bildiğiniz gibi köydeyiz. Video bile çekmiştim yani. Ya beğeni ya da e, abone olursanız sevinirim. E, çünkü bugün azıcık uyuyup direkt kalkacağız ve yolculuğa başlayacağız. İstanbul'a gideceğiz. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Belki bunlarla bile uyuyabilirim. Şöyle kombinimi göstereyim. Şöyle kombin yaptım. Bir dakika, şöyle bir pantolon giydim. Tam göremiyorsunuz. Şöyle çıkarak göstereyim. Şöyle bir pantolon giydim. Şöyle. Böyle bir pantolon giydim. Sonra böyle bir üst giydim işte. Şöyle bir üst giydim. Şöyle taşları var. Saçımı yapamadım. Bay bay. Abone, abone olursanız sevinirim. Saçım azıcık dağınık, özür dilerim. Ee, hadi bay bay. Keşke şarkı koysaydım. Ee, bay bay arkadaşlar. Dediğim gibi abone olursanız sevinirim. Bir de zaten telefon düşüyor. Bir de çok güneşli. Hadi bay bay. Öpüyorum sizi. İstanbul'da olduğum zaman size bir sürü video göndereceğim. Size de söyleyeceğim. Bir sürü videolar çekeceğim. Videom artık daha güzel olacak. Ve daha çok büyüyeceğim de.
Keçika xweşik.
Hadi bay bay.
Min hêvê.